Yani bu ödüle bu sefer ihtiyacımız vardı. Hadi birinciyi kaybettik dedik. Zaten çok iyi bir performans sergiliyoruz. Dokunulmazlıkları kazanıyoruz. Karnımız doyuyor. Sorun yok. İkinci hafta kaybettik. Yine aynı bahanelere saklandık. Dedik tamam bu hafta da olmadı. Yine gideriz adada evimizi yaparız, eksiklerimizi tamamlarız. Biraz kafa dinleriz. Ama şimdi üçüncü haftada aynı şey olunca biraz böyle gına geldi yani. Çok tadımız kaçtı. 2 aydan beri kendimi bu kadar kötü hissettiğim bir gün olmamıştı ya. Çok kötü hissettim yani. Evet. Hem oyunu kaybettim, bütün sayıları verdik. Biz seninle zaten 6 sayıyı biz verdik. Aynen. Darma duman olduk, bench desen yok. Kimsede bir enerji yok. Batuhan'ın bileği döndü, Batuhan ortada yok. Böyle tatsız, tutsuz, keyifsiz. Tüm tadım kaçtı ya. En azından bu boşlukta bu sefer evi bitirmiş olduk. Yani artık zaten yarışmanın neredeyse sonlarına yaklaşıyoruz. Barakamız anca bitti. Ama güzel oldu. İçimize sindi.
Abi cennete mi düştük be?
Gitmeli ödül.
Hemen herkes yeleklerini ve kasklarını alsın. Şarkımız neydi? Şarkımız neydi?
Ateşini yolla bana. Bana neler içindeyim bilmesen de. Ağlama sokul bana.
Tutacağız şimdi hazırsanız. Vurgu yaparak mı? Evet. Bırakmalık. Bırakmalık. Dinleniyor, Asena'nın da öylesi var.
Yok yok daha iyi.
İşleyenlerin pas tutmaz. Antrenman yapıyoruz.
Evet ya.
Bravo. Asena. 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 Asena.
Olamaz, olamaz.
Arkadaşlar.
Bir zeytin dalı geldi şu orta
Arkadaşlar yarın İsmail Asena'nın yanında yürüyecek.
Yürürüm kardeşim. Ne
Aynen. Asena istiyor musun?
Sen de Tuğba'nın yanında mı yürüyorsun?
Tamam yarın.
Sen de Tuğba'nın yanında mı yürüyeceksin? Bir dakika.
Hayır, Tuğba beni...
geldi güzel yerden.
Ama Tuğba beni isterse tabii ki de yürürüm.
İsmail yanında yürür, sen de arkamda durursun.
Evet.
Asena, Asena, Asena. İyi geldi.
Çok güzel.
İyi geldi.
Çok güzel yerden geldin. Arkanda durmamı istiyorsan her zaman dururum arkanda.
O zaman öyle.
Hadi Asena hadi.
Hadi İsmail. Hadi. Yürü.
Söyleyin, söyleyin. Da hatıramızı bıraktık ya. Survivor.
İlayda İsmail.
Aa, aşkım aman aşkım.
Sen ne dersen tamam aşkım.
Aa İlayda.
Ay İlayda.
Sen ne dersen
tamam İlayda.
Çok iyi. Versene abla, ver abi bana, ver abi bana.
Boğuluyorum. Ayaklar yere değiyor mu?
Tam 18 metre.
Kırmızı.
Hakkınızı helal edin.
Of, mükemmel bir şey ya. Harika. Böyle bir adrenalin yok.
Harika bak.
Vallahi Ya.
harika. O kadar yürüdüğümüze harbiden değdi yani. Dur bir, ne yapıyorsun ya? Kendine gel, ne yapıyorsun?
Fil bereket demekmiş.
3 aydır alışveriş yapmayı özlemişim. O kadar iyi geldi ki ve şapkamdan belli oluyor ki yeni aldım. Ben de bunu çok beğendim. Ay bunu da alacağım, bunu da.
Takıştırdım. Şurada Adem'in bana hediyesi. Şunu kendime aldım. Burada Hikmet'in hediyeleri.
Arkadaşlarım çok güzel alışverişler yaptılar. Özellikle kadınlar alışveriş yaptıktan sonra bir başka oluyorlar. <laughs>
Hemen bir aynaya bakalım hemen.
Pink City'de hoş geldiniz arkadaşlar.
Bakın.
Bakın burada 5700 like'la.
Çabuk geçin, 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 geçin içeri hemen bir fotoğraf.
Bir foto, bir foto kızlar.
Hemen bizi çekin hemen.
Aycı gel, Asena gel. Kızlar.
Yani takım arkadaşlarımızla. Diliyorum ki ödüller bir an önce büyüsün ve kırmızı takım bütün gezi ödüllerini kazansın. İki tane dokunulmazlık oyunu rica ediyorum. Çünkü sadece ödül kazanıyoruz. Hemen. Sen? Bir de duelloya çıkmak istemiyorum ha.
Kapanışı da tabii ki çok güzel bir yemek yiyerek, çok güzel bir restoranda yemek yiyerek yapacağız.
Ile çok güzel değil miydi arkadaşlar?
Vallahi herkesin ayağına sağlık, aktivite haline getirdik artık.
Şelalesi, zıplaması, atlaması, gezmesi.
Devamı da gelsin.
Ama en güzeli alışveriş.
Yemeği, alışveriş, her şey çok güzeldi. Tabii kadınlar alışverişi severler.
Çünkü kombin yarattım. Evet. Aycan hazır, birleşmeye de hazır, yaza da hazır.
Aycan buradan Alaçatı'ya, Çeşme plajlarına gidecek.